Lazım. Dediğim gibi akrep kadını, titizlik, detay, bütünler, ince ince çalıştım.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G videosunuza karşınızdayım. Bugün buraya beş kişi atlamış ve ben de yardım için önce şey şey yapmayı unuttuğum için o yüzden ben de tekrar şey yaptım.
Var, et suyu var, sebzeler var, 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 var. Ezgi sen de kaçarsan artık. Eh, eti yaptım bitti olmazsa bunu güzel ve şık bir şekilde servis etmek lazım.
Hemen ben buradan Uzi'mi alayım.
Bu kadar hazırlığı boş yere yapmadım. Şimdi önden biberler.
Aç.
Dediğim gibi sertlik önemli.
beş satın yok.
Sertlik derecelerine göre sebze atacağım.
İki.
Hadi sen de kayna.
Arkadaşlar M G'mi tekrardan aldım.
Bak nasıl sırıttı. Baba.
Bir kendi bulabilsem on numara olacaktı arkadaşlar. Çok ki. İçerini çağırdılar. Kaçıyorlar. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Şu benim öldürdüğüm kişinin lootumu yok. Arkadaşlar şu benim lootumdu. Arkadaşlar bugün bugün
O senin değil.
Şu mu benim de?
Bunlar geliyor.
Arkadaşlar hemen.
Şimdi şatoları buraya geliyor.
Ana herkes geride kaldı. Ana. Arkadaşlar herkes geride kaldı. Ana. Trende tek ben varım. Ana. Ana. Arkadaşlar nasıl oldu o? Ana. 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 Arkadaşlar. Kafayı yedi. Kafayı yediler. Trende kim bindi şimdi bilmedi. Oo beş. Burada da beş. Arkadaşlar bu loot'u ben alacağım. Hadi hemen şişte yapayım. Arkadaşlar ben neden böyle şişte anlamadım. Hemen ben lootumu almak istiyorum şöyle. Lootumu almadan hiçbir yere gitmiyorum. Silahımı da elime alayım ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şimdi arıyorum ya, bana bakmayın. Bir Groza. O Groza P doksan.
Ezgi de her akrep kadını gibi gün başındaki şık sofralardan, yemeklerden hoşlanır.
Oo. on numara diyorum.
Ki benim de en az bu sofra kadar şık olmam lazım.
Ulan gaz basıncı tüp. Ulan. Arkadaşlar ona vurduk. Var bana abiciğim her şeyini. Tamam arkadaşlar. Hemen namussuz gaz basıncı tüpümü kullanacağım. Bakayım. Bir tane şeyimiz var. Hemen şunu alayım. Ay arkadaşlar hemen gaz basıncı tüp.
Hoş geldin.
Çok güzel gözüküyorsun.
Bir tane
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
oldu arkadaşlar. Hemen ben şunu bir yapayım.
Hmm, kokuyor.
Burayı burayı yaptıralım.
Son dakika parfümü her zaman işe yarar.
Bu kadar güzel kokan yemeği nasıl hazırlanır öğrenmem lazım.
Gelin arkadaşlar. Lootunuz geldi. Yedi. Yedi.
İlk defa böyle derli toplu bekar evi görüyorum.
Yedi. Yemedi.
Gerçekten mi? Çok da temizlemeye baktım ama esasında nasıl sağ ol, çok naziksin.
Yemedi. Yedi. Yemedi.
Ne tarafa doğru?
Yemedi.
Nasıl lan? Neyli?
Yemedi.
Bırak.
Yemedi. Arkadaşlar olmadı burası.
Bekle.
Arkadaşlar biz gidelim. Ben çıktım buradan arkadaşlar.
Şefliğin abartıldığını düşündüm ama bu nefis gözüküyor.
Öyle mi diyorsun? Gel bakalım hadi. Şatobriand.
Hemen şöyle bir tane şey yapayım.
Göreceğiz nasılmış.
Afiyet olsun.
Hemen şöyle bir tarayayım ben. Arkadaşlar taradım, hiç kimse yok.
Hmm.
Ben gidip drop'a bak. Ona.
Şuraya götür, şuraya götür.
Muhteşem. Yediğim en seksi yemek olabilir.
Arkadaşlar en azından canı azaltırdım da adamsa.
Tam bir gözüm.
Ne?
Ama öyle.
Hemen sonra vuralım. Vuruldu.
Tekrar hoş geldin.
Tamam. Arkadaşlar vuruldu.
Ne demek o?
Arkadaşlar bitiyor. Arkadaşlar devre süresi bitti.
Evet, arada sırada yapıyorum. Sonuçta Chateaubriand'dan
Hemen ben şöyle gideyim.
Annemin şu krema.
Altında ne var?
Hemen şöyle.
soruyorsan bazen
Yemeği söndürelim o zaman.
Şöyle gidelim.
Ya oğlum, bu pis şekerli şeyleri.
Yani söndürmek gerekiyor.
Git öbür odaya.
Arkadaşlar hemen şöyle bir şöyle şuraya bir küçük loot yapalım.
Yürü git öbür odaya.
Hemen arkadaşlar hemen kaç kişi? Arkadaşlar burası ne ki? Arkadaşlar ilk kez buraya geliyorum. Bu loot geldi herhalde. Yok. P doksan altı. Ayak sıkıştım. Arkadaşlar bu kaçtır bir saatlik ama Pamir. Pamir. Arkadaşlar hemen şuraya doğru bir gideyim. Arkadaşlar hemen şöyle bir yapalım.
Onun da yargı seti var. Groza. Oo. Ve susturuculu. Oo. Ne? Yo. Arkadaşlar. Su altı dur. Ana arkadaşlar olmadı. Bir şey yapacaktım arkadaşlar, yapamadım. Mermimi de depolayamadım. On numara oldu. Arkadaşlar o alan dışında. Ben azıcık gideyim, zaten deveyi yıkacağım. Şöyle bir şöyle dursam. Şöyle bir şurada dursam arkadaşlar. Bir şey yapacağım da mermim yok. Susturucu buldum. Kapat. Hemen şuraya yapalım. Arkadaşlar sanki bir şey gördüm. Hemen şuradan gereksiz şeylerimizi atalım. Hem lazerimiz yok arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Canımız da az. Ayak sesi kısacağım. Sağda. Gel bakayım canım. Arkadaşlar ödüm kopardı. Yerden var mı lan sen? Yok. Burada bir tane mücadele yeri. Hemen şöyle yine bunun bir mermi. Allah. Arkadaşlar neden ya? Ya sal, salın beni ya. Ulan salsanıza beni. Şöyle bir gireyim. Şöyle bir yapayım. Dur arkadaşlar, git basacağım. Git. Şimdi adliye sırıngası. Git tamam. Allah Allah. Yap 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 abicim, yap sen. Tamam. Şimdi şimdi şuradan gereksiz şeyleri atayım arkadaşlar. Sonra ayarlara gireyim. Bak arkadaşlar buraya şeye girdiğinizde ben bunu böyle yaptım. Daha iyi oluyor diye. Ulan bekledim bekledim dayanamadım mı? Gel lan sen buraya. Ana. Sen görürsün şimdi. Gel bakayım abiciğim. Amanca vuruyor ama. Amanca vuruyor arkadaşlar, vuramam. Çok vuruyor. Allah canı vurduğu için bu çok da tehlikeli olur. Ana. Ulan ne yapıyorsun? O.
Aa, bu beni vurdu mu adam? Yunus mu lan? O beni vurmuştu arkadaşlar bu arada. Bu beni vurmuştu. Canım benim, ne yapıyorsun? Dur dur, deveyi sana vurdum. Kaçma kaçma kancayla. Dur ben sana vururum. Bak vururum. Dur kaçma. Kaç. Ulan. Arkadaşlar. Yemiş zaten bayağı. Arkadaşlar aslan. Arkadaşlar basın bir P doksan mermisine depolayayım. Diğerlerine gerek yok. Arkadaşlar hemen ben şöyle bir alan yapayım. Alan. Alanımıza doğru gidelim. Alanı oraya vereceksin lan. Alanı evin oraya verecek ama çok açığa verecek arkadaşlar. Azıcık kötü oldu. İşte bu azıcık kötü oldu. Arkadaşlar hemen şurada beklesem olacak. Hemen burada bekleyeyim arkadaşlar. Buradan herkesi rahatça görebilirim zaten. Ama benim dürbünüm de yok. Arkadaşlar lazer bile daha iyiydi. Etrafta yoksa bonus herkes galiba. Aa, teke tek kalmış. Onda bonustadır. Ne orada olacak abi? Arkadaşlar orada gördüm.
Arkadaşlar nasıl vuracağız? Bir tane bomba varmış. Hemen şöyle bir tane. Arkadaşlar el bombasını attım ama. Ana. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar ya. M G. Ay böyle işin. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar şimdi tekrardan başlayacağız oyuna. Gayet iyi bir şekilde. Arkadaşlar yine karşınızdayız. Arkadaşlar bir yere atla, atlayacağım da. Ha, arkadaşlar. Aha bak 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 oldu bak. Arkadaşlar hemen şöyle yapısı bir beğeni gelsin bana. Yaptım. <gasps> Arkadaşlar bu arada abone sayınız bir, üç, beğeni sayınız sıfır. Bende neden öyle oluyor? Daha yeni çekiyorum için videoları. Arkadaşlar hemen şöyle bir girelim. Bakalım. Ana arkadaşlar sekiz saniye başladığını unuttum. Neyse arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar ben şimdi videomda başka bir şey yapacağım. Fişek atarak ondan malzemeyi bulup böyle yapacağım. Hangarlar nerede sahi? Arkadaşlar Arkadaşlar kafam kafam gitti. Bu Erangel değil, o yüzden yapamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Lütfen bu hatayı bir daha yapmayın. Siz olsanız bile ben <laughs> gerçek. Arkadaşlar hemen şöyle bir şey yapacağım. Bunun üstüne duracağım. Arkadaşlar on numara yer. <gasps> Arkadaşlar hemen şöyle bir girelim. Ana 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 hadi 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 hadi. Hadi bırak beni. Bırak bırak, içeri gir içeri gir. Arkadaşlar hemen buraya seni toplayacağız yavaşça.
Sanki biraz başımızda buldum da. Arkadaşlar hemen şundan şöyle bir toplayalım bizi her şeyi. Tamam ver abiciğim, her şeyi ver ver ver. Arkadaşlar hemen gaz diyorum. Burada açık loot yaptık. Artık da yerden vuracağız kaskı, ne yapalım? Arkadaşlar mermi bitti. Şey yok. Arkadaşlar bunu loot bir daha <laughs> azıcık kask bulduğum şey. Ha. Evet başka bir şey. Delay tutanak tutanak alalım ya, süs tutanakları. Arkadaşlar ben kaçak yolcu yapacağım ya. Birkaç gündür kaçak yolcu yapmadık. En az bir gün. Buna çok şey arkalarında olmasın. Ama vuracağım da arkadaşlar ya, vurmak istiyorum. Arkadaşlar buna ne çıplak çıplak. <gasps> Ana ana. Adam şey sandım ya. Kaldırma noktası yapmış. Neyse hani. Mermi mi yok arkadaşlar? Çok az. Arkadaşlar serçe var. Çekim sensör var. Arkadaşlar hemen şöyle. Victor dur Victor. Arkadaşlar tutturamadım. Arkadaşlar Victor lan bu. Hayır. Ha arkadaşlar. Sonunda. Arkadaşlar. Ana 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 ana. Ana arkadaşlar can bir can bir. Arkadaşlar öldürdü. Arkadaşlar <laughs> ekran kayıp. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar devam. Onun bir sefer iyi dönmemesi şu ekran. Çok şey.
Arkadaşlar slime hiç inanmıyorum. Yalan oyun bana koyun. Arkadaşlar burada azıcık bekleyelim. Ben sonra azıcık loot yapalım. Hiçbir şeye yaramaz da. Arkadaşlar burada bir olabilir. Açalım şunu. Arka ana Ditor. Ana pusu kurmuş bana. Ana. Arkadaşlar olamaz. Olsun arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.